Arkadaşlar merhabalar. Çok kısa bir video çekmek istiyorum. Tabii kısa diyorum videonun başında ama nasıl ilerleyecek bilmiyorum. Çünkü yine kutuyu açmadım. Kutuyu açacağım. İş yerimizde ve özelde kullanmak için Bluetooth hoparlör satın almak istedik. İnternetten araştırınca bu zaten satın alma deneyimi videosu arkadaşlar. Teknik detaylardan fazla bahsetmeyeceğim. Küçük de bir şey. JBL'in Flip Go 4 modeli. Burada özellikleri yazıyor. Şimdi teslim edildi. Idefix sitesinden satın aldım. Yani orada en uygun fiyatlıydı. 1589 TL'ydi sanırım. En uygun orada buldum. Sıfırını ikinci el ya da farklı yerlerde daha uygun fiyatlı varsa siz de bakıp araştırabilirsiniz. Fatura detayları altta var. Bunu mailden dijital olarak da gönderiyorlar ama böyle de göndermişler. Dediğim gibi bu alışveriş deneyimi olacak arkadaşlar. Video size fikir verebilir. 7 saat kullanım sunuyormuş. Bluetooth 5.3 JBL Harman Kardon'la birleşik çalışıyor zaten. Go 4 modeli. Buralarda dikkatimizi çeken bir şey var mı? Yine Harman Kardon'un başka bir şey var mı bakalım. Şarj kablosu. Sanırım bizim okumayacağımız şeyler. Şu buradaki silikonlar kaymayı önleyici. Masada hiç hareket etmiyor. Çok büyük butonlar var üstünde. Play sanırım durdurma, artı değiştirme. Beklediğimden bir tık daha küçük geldi sanki. Şarj noktası. Hoparlörü az önce deneyimledim arkadaşlar. Android TV Box'a Bluetooth üzerinden bağladım. Filmleri ve müzikleri dinledim Android TV Box'taki. Gayet başarılı. Filmlerde daha başarılı buldum. Onu söyleyebilirim. Patlamalı, çatlamalı, vurdulu, kırdılı filmlerde daha güzel sesler elde ettik. Müziklerde ses seviyesi %90 civarına yaklaşınca bozulmaları hissettim. Onu söyleyebilirim. Şimdi telifsiz müzik denemesi yapalım. Müzik denemesi yapmadan önce şundan bahsedeyim. Kendisi biliyorsunuz Google Play Store'da kendi uygulaması var. Direkt ona bağlanmak istiyor. Bluetooth'tan eşleştirme yapınca telefonla kendi uygulamasını direkt indiriyor izin verirseniz. Bağlantı kurduktan sonra şunları görüyorsunuz o yazılımda.
Cihazı fabrika ayarlarına döndürebiliyorsunuz içerisindeki yazılımı. İsmini değiştirebiliyorsunuz. İstediğiniz bir ismi verebilirsiniz. Bluetooth eşleştirmesi yaparken bunun ismini değiştirebiliyorsunuz. Yazılım güncellemesi yapabiliyorsunuz. Şu anda içerisinde fabrikasyon olarak var olan yazılımın bir üst versiyonu otomatikmen geldi. Ben henüz update yani güncelleme yapmadım. Birazdan yapacağım. Videodan sonra yapmak istedim. Vakit almasını istemedim. Güncellemesini otomatik veriyor. Onu anladım. Bir de en sevdiğim özelliği equalizer ayarlarını oradan yapabiliyorsunuz yazılım üzerinden. Yani yazılım dediğime bakmayın. Uygulaması üzerinden, JBL uygulaması üzerinden equalizer ayarları yapabiliyorsunuz. İşte orada diyor ki canlı müzik, vokal equalizer'lar var. En sonunda da custom, yani sizin kendinizin yapabileceğiniz equalizer ayarları var. 5 sekmeli, 2 tane bas, bir orta ses, 2 tane de tiz olarak düşünün onu, equalizer'ı. İstediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Custom'da oradan ayarlayınca benim daha çok hoşuma gitti açıkça söyleyeyim ve memnun oldum böyle bir ayar olmasından. Artıları bunlar. Küçük, kompakt, yani çok kaliteli olduğu belli oluyor. Sesi güzel, ses seviyesi bu cihaza göre bayağı yüksek buldum. Dediğim gibi bazı şarkılarda %90 seviyesinden daha yukarıya ses açtığımız zaman yani hafiften bozulma meydana geliyor. Onu söyleyebilirim. Ama %90'a çıkana kadar da bangır bangır güzel ses veriyor. Onu söyleyebilirim. Type-C'den şarj oluyor. Bu da güzel. Kısa bir kablosu var burada görünüyor. 30 santim civarında sanırım. Eleştirmek istediğimde nasıl eleştirebilirim? 1. %90'ın üzerinde %100'e yakın ses açtığımız zaman seste hafif bozulma oluyor. Yan tarafta şarj noktasının kapağı olabilirdi. Kapaklı modelleri var. Bunda olmamasını eleştirebilirim. Buradan su sıçradığında toz ve su alabilir. Normalde IPS koruması var. 67 idi sanırım. Ona bakarız. Başka nasıl eleştirebilirim? Eleştirmek istiyorum. %100 ses açınca bozulmalar olduğunu gördüm. Bozulmayan şarkılar da var. Demek ki kayıda göre de kaliteye göre de değişebiliyor. Onun da etkisi vardır. Arkadaşlar bir de şeyi çok beğendim. Bunu şu anda video kaydettiğim odada bıraktım. Telefonumla eşleşik durumdaydı. Telefonumla evin bütün odalarını dolaştım. Ses tam ses açık. Bunun sesini bangır bangır duyuyorum. Hiçbir yerde ses kopmadı. Yani çat çat falan da yapmıyor. Kopma aşamasına bile gelmiyor. O çok hoşuma gitti. Bluetooth 5.3 vardı bunda. Benim telefonum Samsung S22 Ultra. Ondakini bilmiyorum versiyonun kaç olduğunu ama ikisi mükemmel eşleşik durumda. Hiçbir şekilde seste kopma, çatlama olmuyor. Odaları değiştirdiğim halde. Yani mutfağa da gittim. En uzaktaki odaya da gittim. Salonu da gezdim.
Her tarafta mükemmel bağlantı full kurulmuş oluyor. Ses kopmadan güzelce çalıyor. Onu beğendim. En büyük hoşuma giden noktalardan bir tanesi oldu. Büyüklük olarak göstermiş olayım. Avuç içime böyle sığıyor. Şöyle gösterebilirsem eğer. Bazıları bunu daha küçük bulabilir. Beklediğinden küçük gelebilir. Sanırım 4.5 watt RMS ses gücü vardı. Bunu bir tık daha yüksek isteyen olabilir. USB girişi olsun, müzikleri flash bellekten MP3'leri çalayım diyenler olabilir. Ben buranın kapalı olmasını talep ettim gibi istekler olabilir. Bunlara göre siz benim anlattıklarıma göre farklı modelleri tercih edebilirsiniz. Bu JBL'in bir sürü farklı modelleri var arkadaşlar. Dediğim gibi ev için, evin içinde ses gücü kesinlikle yeterli. Komşuları rahatsız edebilecek seviyede neredeyse sesi yüksek çalıyor. Genel itibariyle başarılı buldum. Bir de Idefix firmasından satın almıştım. Cihazı ilk açtım kutudan eşleştirmek istediğimde Aksaray JBL Go yazıyordu. Burada uygulama içerisinden bunun ismini değiştirebiliyoruz. Orada bence bu cihazı birisi o cihazın ismini, eşleşme ismini değiştirmiş. Aksaray JBL Go yazmış. Yani JBL Go kendiliğinden JBL Go 4 geliyor da başına Aksaray eklemiş. Ben o ismi değiştirdim. Teknozon yazdım. Ben bu cihazı şimdi paketine koyup 14 gün içinde geri iade edersem firmaya, satıcıya, o da bunu resetlemeden, fabrikalarına döndürmeden, oradaki ismi sıfırlamadan, orijinale çevirmeden başka birisine satarsa Teknozon ismi orada görünecektir ki ben öyle bir şey yapmayı düşünmüyorum ama eğer böyle bir durum varsa satıcı firmayı eleştirdiğimi söyleyebilirim. O yüzden bundan bahsettim. Yanlışım varsa da doğrultsunlar. Hayır, o öyle değil. Bu ürünün sıfırında hiç açılmamış paketinde sana gönderildi. Bütün herkese sıfır gönderilen bu JBL Go 4'te açılınca cihazın ismi Aksaray JBL Go yazıyor. Fabrikasyon olarak bu böyle desinler. Benim bu şekilde düzeltmiş olurlar arkadaşlar. Benim için sorun yok. Birisi açmış, kontrol etmiş, beklediği gibi bulamamış olabilir. Firmaya iade etmiştir. Benim için sorun yok. Ben gayet sıfır gibi sıfır buldum. İsmi değiştirmeyi unutmuşlar. Onu söyleyebilirim. Sadece bundan sonra daha düzgün iş yapsınlar diye sadece onları eleştiriyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Arkadaşlar az önce söylemeyi unuttum.
Yan tarafta şöyle çevirdiğiniz zaman önce buradan hoparlörü açıyorsunuz. Power butonundan Bluetooth eşleştirmesi için buna basılı tutuyorsunuz. Bluetooth işaretine. Farklı bundan farklı cihazlarla eşleştirmek için Party Box dediğimiz farklı bir sürü cihazı eşleştirmek için şuradaki üçgen butonuna basıyorsunuz. Uygulama üzerinden de bunları yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu stereo gibi başka bir hoparlörlerle eşleştirebiliyorsunuz. Sayıyı çok arttırabiliyorsunuz. 2 ve daha fazla şeklinde seçenekler var. Bilginiz olsun. Loudness özelliği var. Uygulama üzerinde, yani araba teyplerinde olan loud özelliği var ya, hani normal sesi ekstra baslı tizli bir tık daha yükselten, ona benzer özellik bunda da var. Video kaydı yaparken aynı cihazdan telifsiz müzik çalmamıza izin vermiyor. Farklı yerden eşleştirme yapmak gerekiyor.